Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Instagram'dan atmış olduğum story'de sizlerden telefon numaralarınızı istedim ve bu telefon numaralarında sizi arayacağımı söyledim. Videomda arayacağımı söyledim. Evet, isterseniz hemen başlayalım. Videoya bir like atmayı unutmayın. Mutlaka da bildirimleri açın. Bakalım Arda Efe açacak mı? Arıyoruz. Şimdi ses kaydını da açalım. Aradım. Arıyoruz. Evet abi.
4,5 bin abonesi var. Vallahi ya. Bunu nasıl izliyorlar ben bir hayret.
Alo.
Alo.
Alo Enes.
Ne yapıyorsun lan?
İyisin.
İyi. Telefon numaranı vermişsin. Alo.
İzliyorum videoları Enes.
Eyvallah. Videodayım. Ne demek istiyorsun?
Allah abone olsunlar. Enes'e de abone olsunlar. Kalite güzel.
İyi. Hadi kendine iyi bak.
Tamam. Tamam, koyacaksın değil mi videoyu?
Koyacağım koyacağım.
Tamam. Ne zaman koyarsın?
Ya belli değil ya.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi montajlar. Hadi.
Eyvallah. Hadi bay bay. Evet, şimdi sıradaki kişiyi arayacağız. Arda Efe'yi aradık. Şimdi Arda Kerem'i arıyoruz. Bakalım Arda Kerem açacak mı? Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada video ile alakalı duyurular yapıyorum. Mutlaka takip edin. Yani ilk başta biraz ses az çıktı. Açmayı unutmuşuz sesi. Arıyorum arıyorum açmıyor. Alo, neredesin?
Alo.
Alo.
Merhaba.
Tanıdın mı?
Enes sen misin?
Evet.
Merhaba.
Videodasın.
Hı.
Ne demek istiyorsun?
İyi, Enes'e abone olun.
Ha, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Gidiyor. Sen ne yapıyorsun?
Ha, iyi. İyi. İzliyor musun videoları?
Evet, izliyorum.
İyi.
Ben her videona like atıyorum. Atıyorum.
Teşekkürler, sağ ol.
İyi, kendine iyi bak.
Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet, şimdi Mustafa Deniz'i arıyoruz. Mustafa Deniz'in kanalını belki biliyorsunuzdur. 15.000 abonesi vardı herhalde en son da. Yazık lan bize.
Vay be. Açamıyorsunuzdur belki. Şimdi Mahmut Günay'ı arıyoruz. Bu da açmayacak.
Alo.
Alo.
Enes sen misin?
Ben değilim. Ben Enes değilim.
Ya ha.
Ne yapıyorsun lan?
İyi.
Arıyorum arıyorum açmıyorsun. 8000 abone miydin lan sen?
Ona az kalmış.
9000.
Yok.
Kaç?
7965 falan galiba. Ben de tam.
2'ye katladı lan beni.
Kanka beni linki atsın lan.
Beni linke alsın diyor kameraman.
Nasıl lan?
Abone kazandırsın bana diyor kameraman. Tamam neyse. İyi hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bir de video at lan hiç at.
Atıyorum ya oğlum video.
Ben mi göreyim?
Bildirim mi gelmiyor?
Aynen hiç kanalına bile bakamıyorum bildiğim gibi.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar, bildirim atmıyor YouTube Bey. Bu yüzden kanala düzenli olarak girip çıkarsanız <laughs> sevinirim. Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Arıyoruz. Lan bugün de videosuz geçtik ya. Ha açtı. Alo. Alo.
Efendim?
Sesin az geliyor.
Efendim?
Ben Enes, tanıdın mı?
Tanıdım.
Hoparlörü açsana ya da bilmiyorum, sesin az geliyor biraz.
Tamam.
Alo.
Geliyor musun sen?
Şimdi geliyor.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
İyiyim sen?
Ben de iyi. İzliyor musun videoları?
İzliyorum.
Ha iyi.
Ne oldu?
<laughs> Ne oldu ne oğlum, video çekiyoruz.
He.
Bir şey demek istiyor musun?
Kanalıma abone olsunlar.
Benim kanalıma mı?
İkimize.
Tamam, ikimizin kanalına abone olsunlar. Oğuz Oyunda.
NSNX oyunda.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Evet. Evet. Şimdi Beta Team'i arıyoruz. Hep benden prim kalsın. Yani kanalımın bir kısmı biliyordur onu.
Linki.
Alo.
Alo.
Videodayız.
Boşa çıktım söyle.
Videodayız lan.
Ne videosu?
Takipçilerimi arıyorum videosu.
Ne?
Takipçilerimi arıyorum videosu.
Evet.
Kanka beni niye aradın?
Takipçimsin ya.
Evet arkadaşlar, Enes Pala'ya abone olmayı unutmayın. Abonelikten çıkmayı unutmayın siz ya. Bak yanlış çıkabilirsiniz ama ben
Beta Team. Sen Beta Team misin yoksa başka bir şey misin? Nesin sen ya?
Seni ben yaptım be. Seni ben.
Oğlum ben olmasam sen yoktun lan.
git oğlum, versin ara. Versin numarasını vereyim, onu ara.
Ben olmasam sen yoktun lan.
Ya yürü git. Senin videonu da seni de çok seviyorum.
Eyvallah. Tabii seveceğim.
Sürekli takip ediyorum.
Beta Team. Primci Beta Team misin sen?
Çok şerefli ve tatımım ben. Ezan okunuyor, küfür ettirme bana.
Burada da ezan okunuyor. Biz niye hep videoları dışarıda çekiyoruz ki böyle? Bu videoyu aslında hiç evde çeksek olurdu.
Benim evimde çektim.
Olurdu yani.
Çarşıdayım.
Geliyor.
Çarşıdayım. Kapatın kapatın.
Tamam hadi görüşürüz. Nereden çarşıdasın lan, evdesin. Sami Aydın arıyoruz ve ilkim yine Sami Karanlık diye kaydetmiş.
Arkadaşlar ben zıt bir insanım.
Buradan sesin zor geldiği için. Alo.
Şampuandan kanka.
Alo.
Şampuan reklamı mıydı?
Hayır. Şey reklamı, sabun. Hacı Şakir satıyoruz.
Bal reklamı gibi bir şansımız var mı?
Maalesef Hacı Şakir satıyoruz.
Ha, o da olur. O da güzel. Tanıdın değil mi beni?
Kaç tane almak istersiniz?
Yok ya, istemiyoruz, vazgeçtim. Tanıdın değil mi beni?
Tabii ki de.
Kimim?
Bir dakika dur, çıkaracağım. Hazreti Yasuo.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Tamam, bu işkenceyi izleyicilerime yaptığım için özür dilerim. Evet Sami Aydın Bey. Beni tanıdın zaten.
Zaten Enes.
Aynen. Ne yapıyorsun?
İyiyim şu an, videoya selamlar.
Aleyküm selamlar.
Aleykümselam.
Başka ne demek istiyorsun?
Dakkan gidiyor lan.
Başka çok iyi bir kanalsın gerçekten.
Dakkan gidiyor. 2 dakika 10 saniye.
Eyvallah.
Şimdi bir de bunun böyle bir yanı var, <laughs> telefon numaranı da almış oluyorum.
O benim telefon numaram.
Artık
Hayır, aynen benim telefon numaram kanka. Kaydet bunu artık.
Lan hayır ne? Onun değil arkadaşlar, benim numaram.
bir YouTuber'ın telefon numarası elimde.
Sık sık ararsın artık.
Lan benim numaram, yalan söylüyor bak. Enes yapma bak.
Yalan değil oğlum. İlkimin numarası. <laughs> Benim numaram.
Ya ikimiz de kendi aklına dedi, gördünüz aga.
Oğlum
Ya tamam, arkadaşın numarası.
tabii arkadaşımın numarası.
Bay bay.
Hadi bay bay. Şimdi Wild Man'i arıyoruz.
Yani kısaca 35.
Wild Man'i bilmiyorum, belki biliyorsunuzdur.
Efendim.
Alo.
Buyur.
Buyurdum kardeş. Ara demişsin, aradık.
Videoda mısın?
Aynen.
İyi.
Prim kasıyor baba, primci.
Konu ne? İçerik?
İşte takipçilerimi aradım videosu.
Ha.
Bu nasıl takipçiler, bu kaça gidiyor?
İyi.
Ses çok iyi.
Ne yapıyorsun?
Benim gibi kalın sesli olacak.
Vallahi şimdi senin için odaya geldim videodasın diye.
Ha, güzel, helal.
Tamam.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Hadi.
Kanka sondan birini ben işlettim Allah aşkına.
Kanka bakarız bir dakika.
Bak iPhone'uyla seçip de
Oğlum o kadar pis güneş var ki. Gel şuraya bir yere oturalım ya. Evet o kadar doğalız ki şu an. Alo.
Alo.
Alo Mehmet Emin Bey ile mi görüşüyorum?
Evet.
Evet.
bak amına.
<laughs> Oğlum sesine ne yaptın lan?
Bilmiyorum ya. Boğazım ağrıyor.
Tanıdın mı beni?
Tanıdım Enes işte.
Aynen.
Severek takip ediyoruz.
Hayır Enes.
Eyvallah. Ne demek istiyorsun video için?
Selamlar. Abone olun, like atın.
Aynen. Abone olun, like atın.
Hadi ne oğlum dedi adam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar numaranızı verecekseniz adam gibi numara verin. Biri 600'lü vermiş. Ne kadar
Alo.
Alo Melih Bey.
Ha Enes sen misin?
Evet benim.
Ne yapıyorsun bakalım?
İyi. Sen nasılsın?
kaç abonesi var la bunun?
İyi vallahi, nasıl olacak?
Kaç abonesi var?
Ha, iyi. Biz de dışarıda video çekiyoruz. Takipçilerimi aradım videosu.
Kaç abonesi var?
Numaranı atmışsın.
He, biliyorum ya. İyi ya, nasıl olsun işte.
Kaç abonesi var?
Ha iyi. Başka diyeceğim bir şey var mı?
Vallahi çok iyi gelişiyorsun. Böyle devam et.
Kaç abonesi var?
Teşekkürler. Kaç abonesi var diyor kameraman.
14.000.
Senin mi?
Abi beni
Aha.
Oha 14.000 mi?
abi çıkar da gölgesinde mangal yapalım.
Vallahi mı lan? Bir dakika dur. Yeni öğrendim. Belki aboneyimdir. Adı ne? Kanalının?
Melihcan X Sönmez.
Ya biliyorum onu.
Belki aboneyimdir.
Biliyorum onu.
Bilmiyorum. Neyse bayağı büyük aboneler.
Beni bir linke alsın söyle. Tamam bana abone kazanır söyle.
Aynen. Ama daha şey bazı sebeplerden dolayı video atmadım. Yani atıyorum da attım oradan kastım işte aboneyi biraz.
Ha.
Al.
İşte sonra da videoları kaldırmak zorunda kaldım.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de iyi bak.
Beni linke al abi, bu da bu söylemiyor burada.
Bay bay. Ne linki lan?
Şerefsiz.
Abone kasacak.
Şerefsiz kendinden.
Duygusuz.
Kanka kameraları ben çantaya koymadım, çalacaklar ha.
Nerede kamera? Alo.
Efendim.
Tanıdın mı?
Evet, Enes Pala.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyi. İzliyor musun videoları?
Tabii ki de.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Başka videoya demek istediğin bir şey varsa de.
Yok.
De kanalıma abone olun bak, prim yapar.
Aynen kanalıma abone olun falan diyebilirsin. Sıkıntı yok.
Tamam. Kanalımın ismi ED Emirhan Doğan. Abone olun.
Aynen abone olabilirsiniz gençler.
Anlayanlar abone olur. Ama anlayamadım.
Çünkü şey mikrofon yani telefondan dolayı duyulmuyor. Aramadayız ya. Neyse çok teşekkürler.
Önemli değil.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Alo.
Alo.
Ya pardon.
Recep Bey siz misiniz?
Tabii ki de.
Bir sponsorluk teklifi yapacaktık.
Olabilir.
Bal reklamı yapar mısınız?
Oo, neden olmasın?
Ha tamam. Bir alana bir bedava.
Çok iyi. Fiyat önerelim.
Fiyat ne? 20.000 lira.
Ha, yeterli.
Size sponsorluğumuz de.
Ha. Size sponsor olacağız tabii ki de. Paranızın dörtte birini de biz alacağız.
Teşekkür ederim. Dörtte biriniz. Tabii ki de olur, daha iyi.
<laughs> Tamam şaka şaka. Ne yapın? Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyi. Yalnız bir şey diyeceğim. Bizim yani bu telefon benim değil, bir de kameraman, yani bu kameramanın telefonu, benim telefona da video çekiyoruz. Öbür kameranın şeyi de oldu. Kayıt alanı da oldu. Şey bu seni gidip Recep İvedik diye kaydetmiş.
Yalan atıyor.
Bak göstereyim şu an.
Tamam, sıkıntı olmaz, sıkıntı olmaz.
<laughs> Tamam.
Ah el.
Ama gerçeğe gel.
<laughs>
Hı hı, görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Allahsız Recep.
Mustafa Deniz'i bir kere daha deneyelim mi?
Ben hadi ben açtım ben. Ben.
Ulan hiç kimse aç... Lan 10 kişi aradıysak yok 15 o kaç kişi aradık biz?
15 kişi aradık.
10 12 13 kişi aradıysak 4 4 3 4 4 5 tanesi açmadı.
Bilin ki yok lan 7-8 tanesi açtı.
İşte geri kalan açmadı.
Geri kalan o.
Mesela bu açmıyor. <laughs> Mustafa Deniz Bey ne yapıyorsunuz? Ha açtı.
Alo?
Açtı.
Kim açtı?
Vallahi açtı. Mustafa Deniz Bey siz misiniz?
Enes sen misin?
Evet.
Ne yapıyorsun?
İyi. Aradık az önce açmadın.
Video mu çekiyorsun? Kim?
Sen?
Telefon sessizdeydi ya.
Ha, arayayım arayayım açmıyorsun dedin.
Okuldan çıktı.
Kaç
Ha iyi.
Video mu çekiyorsun?
abonesi var?
He?
Ha aynen videodayız.
Valla. Ne videosu?
Aynen. İşte takipçilerimi aradım videosu.
Valla.
Aynen. Kameraman diyor kaç abonesi var filan. Sen buradan de bakayım kaç abonem var.
15.200'e doğru gidiyoruz.
Abi çıkart da gölgesinde bir mangal yapalım ya.
<laughs>
Biz şu an mangal yapmaya gidiyoruz.
Bak ne kadar şey. Abi sen beni linki alırsın ya, bak Enes'in kameramanıyım ben.
Ne?
Yeni YouTube'a başladım da beni bir linke al ya, abone kazandır bana.
Ne diyor anlamıyorum ki.
Sen söyle. Küfür ediyor ya. Bu ayıp ya vallahi.
Abone kazandır diyor.
Nerede?
Linki al açıklamayı diyor.
Videolar izlenmiyor ki ama.
Senin 200-300 bin.
3-4 tane 3-4 tane gelse yeterli.
Tamam da şimdi düştü. Bir tane daha patlama bekliyoruz.
Çıkmıyor önerilenlere ya.
Oğlum burası neresi? Bir halı saha mı vardı? Hayır onu demiyorum.
Neyse iyi hadi görüşürüz.
Hadi selam söyle herkese.
Aleykümselam,
Ne zaman
Videoyu bitir 13 saniye.
teşekkürler.
gelecek video?
Enes videoyu.
Video cumartesi gün ya da aynen cumartesi atarım.
Enes 13 saniye videoyu bitir.
Filmora'dan mı?
Ha?
Filmora'dan mı yapacak?
Aynen.
Allah kayıt süresi doldu.
Tamam.
5 saniye 6.
Hadi bakalım.
Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.